Merhaba yurdumun güzel insanları, değerli arkadaşlarım, değerli dostlarım. Bilindiği üzere ben Sistem Soğutma Yusuf Gök. Arkadaşlar, sizlere elimden geldiğince beyaz eşya üzerinde faydalı bilgiler ve teknik bilgiler paylaşmaya çalışıyorum. Umarım videolarım sizler açısından faydalı oluyordur. Değerli takipçilerim, bugünkü videomuzun konusu buzdolabımın motoru çalışıyor veya fişe takılıyken dolapta motor sesi geliyor. Lakin dolabımızın buzluk ve sebzelik kısmı soğutmuyor veya derin dondurucum hiç soğutmuyor diyorsanız arkadaşlar, bu tamamen teknik servisin yapabileceği bir iştir. Size kısa bir ön bilgi vermek için birkaç tane tüyo vereceğim ama tamiratı teknik servis değilseniz veya eliniz bu işlere yatmıyorsa tüketicinin yapabileceği bir tamirat değildir. Öncelikle arkadaşlar, bu sandık tipi dediğimiz bir dondurucudur. Derin dondurucu. Bu motor kısmıdır. Fişe taktık veya fişe takılı motor sesi geliyor ama soğutmuyorsa motordan çıkan bir kalın boru emme hattı, ince boru basma hattıdır arkadaşlar. Motor çalışırken ince boru basma hattına parmağımızı bu şekilde değdiriyoruz. Parmağımızı yakacak sıcaklıkta ise motorumuz sağlam olarak çalışıyor. Gaz sirkülasyonu yapıyordur. Ve bu şekilde ise dolap soğutmayı yapıyordur. Lakin motor çalışıp şu basma hattı borusuna dokunduğumuzda sıcak değil soğuk ise dolabımızda gaz kaçağı veya gaz tıkanıklığı var anlamına geliyor. Bunun için de teknik servise müracaat etmeniz lazım. Bakın burada amblem vermişler. R600 gaz yanıcı ve patlayıcı özelliğe sahiptir. Yani elinizden bu tür iş gelmiyorsa ciddi yaralanmalarla kazalara sebebiyet verebilirsiniz. Bu eski tip olan dolaplarda geçerli. Şimdi diyeceksiniz ki benim dolabımın arkasında bu şekilde bir şey yok. Bu da yeni tip olan dolaplar için arkadaşlar. Bakın burada serpanteri bu kısma vermişler. Burada da yine emme hattı ve basma hattı bu şekilde arkadaşlar. Motor Çalışıyor. Bu basma hattı soğuk ise sistem tıkalıdır veya dolapta gaz kaçağı var anlamındadır. Bu da az önce bahsettiğim olay gibi sizlerin bu işi bilmiyor ise yapabileceği kesinlikle bir şey değildir. Ciddi yaralanmalara sebebiyet verebilirsiniz. Umarım videom sizler açısından faydalı olmuştur. Hoşça ve dostça kalın. Allah'a emanet olun.